Selam Freddy. hey Bonnie. Bonnie gördün mü? Ee, Samsung kostümünü giymiyor yine. <laughs> Biliyorsun yani onu. Evet. Her halükarda bulacağız onu. Sadece Freddy'nin maskesini takıyor olması sorun. Gördüğün gibi yani hiçbir yerde yok yani neden başka yerlere bakmıyorsun ki yani mesela. Güvenlik! Senin o tek tekmelemeye geliyorum. <laughs> Siktir gözüm Gözüm yandı Bir saniye güvenliği mi gördün? Evet işte güvenlik orada ya Hayır bu sadece Freddy Hayır hayır yine o şeyi yapıyor Freddy maskesini takmış Biliyorsun senin taramını engelliyor Oh yandım oh. Eğer o Freddy ise neden gözüme ışık tutuyor Lan anlasana işte Belli ki onu korkutuyorsun Korkutuyor muyum? Senin o gözlerine uyacağım. Sakin ol. Bu mekanda Freddy maskesi takarak gizlendiğini sadece ben görebiliyorum anladın mı? Balon Boy bana destek çıkar mısın? Freddy olup olmaması umurumda değil. Tek istediğim ellerimi o güzel dolgun avatarlarına sokmak. Onlara güvenlik olmadığını söylemeye devam edersen seni benim uçururum. Ee, o sadece bir oyuncak. Ama bu kadarı yeter. Freddy nerede? Bir mekanda iki tane Freddy aynı anda olamaz değil mi? Ha? Ya çok güzel. Şimdi odada iki tane Freddy var. Havalı. Bonnie senin beyninizi sikeceğim ama. Bir dakika ya. Ne oluyor la burada? Güvenliği arıyoruz. La güvenlik bu bu. Vallahi Freddy olduğuna ben bile inanıyorum şu an yanıyor. Aa yok artık Freddy sensin. Hey nereye gidiyorsun? Sikellerim. Bir dakika saat kaç? Ne haber çocuklar? Hey Megal saat kaç? Ee, 5.59 5.59 mu? Hı? İşte güvenlik burada Güvenlik, güvenlik mi? Güvenlik mi? Güvenlik mi? Güvenlik Aman mi? tanrım Hayır hayır ben Freddy'yim ya ben Freddy'yim ben... <laughs>